Lumos. Şu efekti yapmayı tam üç dakikada öğrenebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hızlıca bir null obje oluşturup tracker'ımıza geliyoruz. Track motion'u açıp track point'imizi belirledikten sonra track point'i asamızın ucuna götürerek tracklemeye başlayacağız. Tracklemeye başladım ama benim tracker'ım bozuldu. Bu arka plana ve videoya göre değişkenlik gösterebilir. Buradan sonrasını manuel olarak ayarlamanız gerekiyor. Evet, benim tracklemem bitti. Tracklemeniz bittikten sonra tracker'dan Edit Target deyip açtığınız null objeyi seçip OK deyip Apply diyorsunuz. Bu track pointlerinizin hepsinin null objeye position olarak kopyalanmasını sağlıyor ki bunu birazdan kullanacağız. Trackleme işi bittiğine göre efektimizi oluşturabiliriz. Siyah bir solid açıp bu efektin üzerine lens flare efektini atıyoruz. Efektin ayarlarını düzenleyip layer'ımızı screen moduna aldıktan sonra görünebilir hale geliyor. Şimdi bunu asayı takip ettirmemiz gerekiyor. Null Object'te açtığımız position'ları kopyalayarak Lens Flare Center'a yapıştırıyoruz. Position'a değil, buna dikkat edin. Position'a yapıştırırsanız çalışmaz. Bunu yaptıktan sonra ışık asamızı takip eder hale gelmiş oluyor. Ama tabii ki işimiz bitmedi. Asayı tam vurduğum anda yanması ve tam vurduğum anda kapanması için opacity ayarlarını yapıyorum. Çok kısa bir aralıkta sıfır ve yüz vererek bunu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, efektimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı ama bu lens flare'in yansımaları beni rahatsız ediyor. Bu yüzden yuvarlak bir maske açarak bu maskeye asamı takip ettiriyorum ki o yansımalardan kurtulabilelim. Sonrasında üzerine vektör blur atarak ışığımı biraz daha smooth bir hale getiriyorum. Sonrasında daha gerçekçi bir ışık elde edebilmek için açtığım Black Solid'i kopyalayıp Mask Feather'ımı arttırıp size'ını büyütüyorum. Bu sayede ışık hüzmesi dışarıya doğru genişliyormuş gibi oluyor ve daha gerçekçi bir sonuç elde ediyoruz. Son ama en önemli detaya geldik. Videomuzun üzerine Lumetri Color efektini atarak Lumos efektinin kapalı olduğu anda renk ve ışıklarımızı kısıp Lumos efektini açtığımız anda ise renk ve ışıklarımızı arttırarak daha gerçekçi bir görüntü elde ediyoruz.
Lumos.